Merhaba arkadaşlar. Boncuklarımız, iğnemiz ve ipimizle birlikte bugün sizlerle yeni bir teknik öğreneceğiz. Bu tekniğin adı tuğla tekniği. İşleyiş bakımından, yani gidişat bakımından tuğla gibi üst üste dizildiği için tekniğin adı tuğla tekniği. Şimdi tuğla tekniğinin birçok bir iki başlama yöntemi var ama en düzgün duranı, ip birikmesi yapmayanı göstereceğim. Yani en kolay olanı göstereceğim ben bugün size. Yine büyük boy boncuklarımızı aldık. İğnemizi ipliğimize geçirdik ve başlayacağız. Şu boncukları şeyden çıkartalım. Evet, şimdi bu tuğla tekniğinde başlarken 3 adet boncuk alıyoruz. 3 adet boncuk aldığımız zaman, yani pardon, biz şimdi ilk sırayı yaparken aslında 2 sıra yapmış olacağız. 3 adet boncuk alıyoruz. İpimizin sonuna doğru boncukları getiriyoruz. Burada bakın, ipin bittiği nokta tarafındaki boncuktan, ipin bittiği nokta burası. Bu boncuktan bu şekilde ipin bittiği yöne doğru geçiyoruz. Şimdi bunu böyle yaptığımız zaman burada minik bir üçgenimiz oluşacak. Şu şekilde bakın, ipin bittiği yer burası. Çıktığımız nokta burası. Şimdi ilerlerken ipin çıktığı noktanın bir boncuk alarak hemen üst tarafındaki boncuktan yukarı çıkacağız. Şimdi aldığım boncuğun farklı bir renk alıyorum ki gözüksün. Şimdi bakın, buradan bir boncuk aldık. İpimizin çıktığı boncuk bu, alttaki boncuk. Şimdi bir boncuk alarak bu şekilde yukarı çıkıyoruz. Şimdi ben burada genelde ipe düğüm atmıyorum. Kalan ipe düğüm atmıyorum. Ama böyle de biraz oynak olduğu için ben bir tur şöyle içinden geçiyorum ki boncuklarımızın başlangıcı sağlam olsun. Bu da bakın son aldığımız boncuk. Yine buradan da bu şekilde yukarı çıkıyoruz.
Şimdi bu şekilde tekrar bir boncuk alıyoruz. Bakın buradaki beyaz boncuktan ipimizin çıkışı buradan bir boncuk aldık ve buradan aşağıya iniyoruz. İlk, yani iki sırayı aslında bu şekilde bitiriyoruz. Bakın aldığımız son iki boncuk bu. Bu başlangıç noktamız. Üçgen yaptık. Buradan bir boncuk aldık. Yukarıya çıktık. İpimiz buradan çıktı. Bir boncuk aldık. Aşağıya indik. Şimdi ipimiz bu boncuktan çıkmış durumda. Ve tekrar şimdi burayı mavi yapalım. Bir boncuk aldık. Ben mavi boncuk aldım. Daha iyi gözüksün diye. Şimdi bu yan taraftaki yukarıya doğru çıkıyoruz yan taraftan. Burada yine her zamanki gibi bakın bol bırakmayın. Bu ilk başladığımızdaki bu ipi böyle tutmak için kullanın bu şekilde. Ve bunu her zaman bakın böyle. İpler hep böyle parmaklarınızın arasında olsun. Çok bol bırakmayın. Çünkü bu sefer boncukların arasında aralık oluyor. Ve bir üst sıraya geçtiğiniz zaman kaymalar, oynamalar oluyor. Yani bu sağlam olması lazım. Tuğla gibi. Şimdi bir boncuk daha alacağım. Bu şekilde ilk kısmı tamamlayacağız. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Destekleriniz beni mutlu eder. Şimdi tekrar bu şekilde bir tane yukarı çıkıyoruz. Şimdi bu teknikte ayrıca arttırmalar ve eksiltmeler var. Biraz daha uzun yapalım ki daha rahat göstereyim size arttırma ve eksiltmeleri. Şimdi bir beyaz boncuk alıyorum ve bu boncuktan bakın aşağı iniyorum. İpimin çıkış noktası bu. Buradan aşağı iniyorum. Yorumlara yani bundan sonra çünkü normal figürlerin çalışmalarına başlayacağım. Instagram adresim de var benim. Yine DDmiyuki. Mesela oradaki ya da bir figür olabilir.
Ya da herhangi bir figür. Ne çalışalım? Ne yapalım? Şimdi ilk olarak başlamak istediğim bir model var ama sizin de fikirlerinizi almak istiyorum açıkçası. Böyle daha güzel ilerleyebiliriz. Şimdi ilk sırayı yaptık. Tabii modelimize göre bunu biz hani bu şekilde değil de son boncuğu katmadan da bitirebiliriz. Şimdi buradan yukarıya doğru ilerleyeceksek eğer, şimdi ipimizi üst tarafa taşıyacağız. Nasıl yapıyoruz? İpimizin çıkış noktası burası. Biz yan taraftaki boncuğa giriyoruz. Buradan böyle çıkıyoruz. Bakın iki boncuk arasından çıkıyoruz. Miyuki boncuklarda ipleri saklamak çok önemli. Bakın. Şimdi buradan yukarıya çıkacağız. Ne yapıyoruz? Bu ipi şu şekilde araya sokturuyoruz. Sonra buradan yukarı çıkıyoruz ki bu ip oradan kalkmasın. Şimdi bu kenarda arttırma yapalım. Çünkü şimdi şeyimiz de değişecek. Gidişatımız da değişecek. Şimdi bu kenarda arttırarak başlayalım. Kenarlarda iki boncuk alıyoruz. Şimdi bu sırayı mavi yapalım. Bu şekilde iki boncuğumuzu aldık. Arttırma yapacağımız için, yani boncuk biraz böyle dışarı taşıyacak bu şekilde. O yüzden bakın burada iki boncuk arasındaki ilk ip. Gördünüz mü? Bu ipin altından böyle geçiyoruz. Şimdi arttırmada bu böyle pıt diye oturacak burada. Oturmadı. Elimizde yerleştiriyoruz. Bakın bu şekilde oldu. Ve iç taraftaki boncuktan yukarı çıkarak bunu kilitliyoruz. Bakın ilk sıraya başladık. Şimdi tek boncuk alıyoruz. Sadece başlangıçlarda iki boncuk birden alıyoruz. Şimdi tek boncuğumuzu aldık. Sıradaki bakın iki boncuk arasına ipe geçiyoruz. Bir boncuğumuz var. Bu şekilde dışarıdan kendinize doğru. Yön hep bu şekilde, iğnenin geçiş yönü. Bu şekilde bu zaten oturuyor. Ve boncuğu oraya kilitliyoruz içinden geçerek.
Bakın ilk iki sırayı başta yaptık. Şimdi üçüncü sıra. Yine bir boncuk aldık. Burası yine aynı. İki boncuğun arasındaki ipten dışarıdan kendimize doğru geçirdik iğnemizi. Çektik, oturdu ve şu alttan yukarıya çıkarak devam ediyoruz. İpi çekerken bu şekilde modeli iki parmağınızın arasında sıkı sıkı tutun. Bakın. Şimdi sona doğru yaklaşıyoruz. Sonunu arttırarak bitirelim. Bir sıra daha arttırma göstereceğim. Yine aynı şekilde girdik. Devam ediyoruz. Ve kilitliyoruz. Şimdi son iki boncuğumuz var. Fakat bakın burada son iki boncuğumuz var ama batacağımız bir yer var. Şimdi son boncuğumuzu buraya, burası için aynı şekilde iki boncuk arasından batıyoruz. Şimdi sonda eğer eksiltme yapacaksanız, zaten sondaki eksiltme kolay. Bunu böyle bırakıp üst sıraya geçiyoruz. Ama şimdi biz ne yapacağız? Arttırma yapacağız. O yüzden sondaki arttırma için şimdi bir boncuk daha aldım. Hani bu son boncuk için battığımız bir yer vardı ya. Onu böyle buradan kenardan zaten hissedeceksiniz. Bakın o ipi buldum yine. Son boncuğu battığımız ip. Yine aynı şekilde geçirdim. Ve bunu da kilitliyorum. Şimdi bir sıra daha arttırma yapalım. Bunu iyice oturtalım arttırmayı. Sonra da eksiltmeye geçelim. Şimdi ne yapıyorduk? İlk sıradayız. O yüzden iki boncuk alıyoruz. Ben mümkün mertebe sizlere en kolay yolları göstermeye çalışıyorum. Püf noktalarını. Çünkü bazen öyle oluyor ki bir şey yapıyorsunuz, diyorsunuz ki aynısını yapıyorum gösterdiklerinin ama olmuyor. Bazı noktalar atlanıyor ve biz onu fark edemiyoruz videoyu izlerken. O yüzden ben mümkün mertebe size en kolay yolu ve ayrıntıları göstermek istiyorum. Hatta bazen bir şey yaparken böyle bir sipariş hazırlarken oradaki bir şey aklıma geliyor. Geçen akşam yaptım onu. Oradaki bir şey aklıma geldi. Aa dedim, bunu da çekeyim.
Nasıl yapıldığını. Şimdi ilk arttırmamızı yaptık. Şimdi burada devam ediyorum. Yine alıyoruz. Boncuğu çektirdim. Şimdi bu iplerin en büyük sıkıntısı bir süre böyle yaptıktan sonra ipler dolaşmaya başlıyor. Yani bunu önlemek adına, hani çok şey olmasa da bir nebze de olsa önleyecek bal mumu var. Böyle sarı. Bana arkadaşım vermişti açıkçası. Nereden alınır da tam olarak bilmiyorum. İpinizi, o bal mumu zaten böyle katı bir şey, silgi gibi. Ona böyle parmağınızla bastırıp onun içinden böyle şu şekilde bal mumuna bastırıp böyle çekmek biraz daha azalıyor o zaman o dolaşmalar. Hepimizin en büyük sorunu ip dolaşması. Çünkü ip bu sefer yıpranmaya başladığı zaman, dolaşa dolaşa yıpranmaya başladığı zaman bir süre sonra yıpranıyor. Ve böyle işinizin ortasında pat diye kopuyor. Koptuğu zaman inanın ip eklemeyi ben de sevmiyorum. Daha da büyük bir sorun var. <laughs> İğneye ipi geçirmek. Çünkü bizim iğnelerimizin baş kısmı çok dar olduğu için o iğneden iplik geçirme aparatları var. Onlar hiçbir işe yaramıyor. O yüzden bayağı zorlanıyorum ben de. O yüzden genelde de şimdi burada göstereyim. İpi çekerken bakın şöyle parmağınızla boncuğu sıkıştırın şu şekilde ve dikine çekin. Tamam. Hani şunu yapmayın. Bu ipinizi yıpratıyor. Bakın şöyle kenara sürterek çekmeyin. Dik çekin ipi bu şekilde. Şimdi böyle arttırmalarımızı yaptık. Şimdi ne yapalım? Eksiltme yapalım tabii ki. Eksiltme yaparken de tek fark, tek değil, iki fark var, iki, üç fark var hatta. Arttırırken bu birinci ipten geçiyorduk ya. Eksiltirken ikinci ipten geçiyoruz. Çünkü içe doğru yaklaştıracağız boncuklarımızı. Yine böyle çekiyoruz. Bakın zaten bu oturuyor. Şimdi bunu da iç taraftaki boncuğun İç taraftaki boncuğun içinden şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu yerine oturacak ama bu böyle kaldı. O yüzden bundan aşağıya iniyoruz ve tekrar iç taraftaki yukarı çıkıyoruz. Pardon. Ve bunu böyle çekerek bu şekilde oturtuyoruz. Bakın içe doğru eksilttik. Gördünüz mü? Bir sıra daha yapacağız bununla ilgili. Ben de burada hep mavi gitmişim. Bir dahaki sırayı beyaz yapalım. Belli olsun. Diğer kısımlar aynı. Bu şekilde devam ediyoruz. En sonunda ben size burada şey de göstereyim. İpiniz bittiğinde ya da yani modeliniz bittiğinde, çünkü biz genelde bu Miyuki'de düğüm atmıyoruz. Gözükmemesi lazım. İpin hiçbir şekilde gözükmemesi lazım. Yani normalde ben şimdi bunu çalışıyor olsaydım turkuaza yakın bir renk tonuyla çalışıyor olacaktım. Hatta bazen böyle yaptığım işlerde kenarlar çok renkli olduğu zaman o zaman da genel olarak kahvenin alt tonlarını kullanıyorum. Açık, koyu, hangisi uyuyorsa onları kullanıyorum. Daha güzel duruyor o tonlarda. Siz siyah, beyaz elinizde ne varsa onu da kullanabilirsiniz. Şimdi sonuncu boncuğumuza geldik. Eksiltme yaptığımız için böyle bırakıyoruz. Eksiltmemizi yaptık. Şimdi eksilterek devam edeceğiz. Ne yapıyorduk? 2 tane boncuk alıyoruz. Bundan değil, bu bir, ikinciden. Bakın. Arttırırken birinciden, eksiltirken ikinciden geçiyoruz. Bu şekilde geçtik. Böyle oldu. Bunu ne yapıyoruz düzeltmek için? Birinci adım. Sıkmadan göstereceğim burada en başta. İkinci adım. Yan taraftaki boncuktan aşağıya böyle dolanıyoruz. Bu yerimize gelmek için dolanıyoruz. Tekrar buradan yukarı çekip Hop sıkıyoruz. Gördünüz mü? Gayet güzel oturdu yerine. Şimdi normal devam ediyoruz. Arttırmalar, eksiltmeler bu şekilde. Bir de mesela hani bu yandan böyle bir tane değil de 2-3 tane arttırmamız gerekebilir. Onu da şimdi burada bu uçta kısaca göstereyim. Diğer figürlere geçtiğimizde onları daha net anlayacaksınız zaten. Şimdi bu kenarda 2 tane, 3 tane yapalım yan yana. Bu da aslında çok kolay. Çok kolay. Bakın ipi düzgün tuttuğunuz sürece, yani ipi serbest bırakmadığınız sürece hepsi çok yapılabilir şeyler. Yapılmaz diye bir şey yok. Evet, çok emek istiyor, sabır istiyor. Ama çok da güzel şeyler çıkıyor. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdi buradan artırırken ne yapıyorduk? Burası normal artırmamızı yapıyoruz. Normal artırmamızı yaptık. Şimdi mesela bir model var. Burada diyor ki iki tane kelebeklerde var mesela. İki tane fazlalık. Şimdi buradan bakın ipimiz buradan çıktı. Boncuğumuzu aldık. İpin çıktığı yönün ters yönünden giriyoruz. Böyle hop, gördünüz mü? Oturdu. Bu şekilde ne kadar arttırmanız gerekirse sistem bu. Pardon. Böyle aşağı iniyorum. Bakın. Bu şekilde ekliyoruz yan yana. Bir tane daha ekleyelim. İpim çıktığı yön bu. Nereden ekliyorum? Üstten giriyorum. Şimdi şöyle burayı da sıkı sıkı tutmanız lazım. Çünkü bol oluyor. Bakın yanına oturdu. Buradan da yukarı çıkıp devam ediyoruz. Bazı figürlerde mesela bir kuşun gagasını yaparken bu arttırmayı yapmanız gerekebilir. Şimdi burada ipi çok sıkı tutmamız lazım üst sıraya geçerken. Boncukları şu şekilde yine. Buradan da bir tane arttıralım. Boncuklar gelmiyor. Buradan da bir tane arttıralım. Bakın buradan yine sistem aynı. Burayı çok sıkı tutun. Boncuklar dönmesin. Çünkü alttaki boncuklar burada dönebilir.
Bu şekilde. Şimdi çok bollaştırmadan normalde ne yapıyorduk? Hani bakın. Böyle hemen toparlıyoruz. Ama tabii bu iki boncuk ben şu anda size göstermek istediğim için yani sıkı sıkı tutamadım. Ama burası böyle parmağınızın arasında olursa gayet rahat yapabilirsiniz. Şimdi figürümüz, bunu figür olarak düşünün. Figürümüz bitmek üzere. Sona doğru yaklaşıyoruz. Tabii merak ettiğiniz atladığım noktalar, belki tam anlaşılmayan noktalar vardır. Bunlarla ilgili yorumlarda sorabilirsiniz. Bakın düğüm olmaya başladı. Sorularınızı sorabilirsiniz. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışacağım. Keşke herkes Kocaeli çevresinde olsa da workshoplara katılabilseniz. Eğlenceli, güzel workshoplarımız olacak yaza doğru. Kendi bilekliğini kendin yap. Ve inanın bu workshoplarda daha önce iğne bile tutmamış kişiler kendi için bir bileklik figürü yapabiliyor. Tabii çok üst seviye değil. Kolay şeylerden başlıyoruz. Ama sonuç olarak yapılabiliyor. Hani ben yapamıyorum, olmuyor demeyin. Azıcık sabır. Sabırlı olduğunuz zaman hepsi sırayla oluyor. Boncuğum uçtu. Benim de elim bu tarafta, boncukları ters tarafa koyduğum için biraz zorlanıyorum. Şimdi burada diyelim ki ipimiz bitti ya da figürümüz bitti. Şimdi bitirdik diyelim. Bunu bu şekilde ne yapıyorsak. Hemen yanından, buradan değil. Bakın buradan değil. Çünkü buradan girersek ipimiz gözükür. Buradan değil. Hemen yanından böyle giriyoruz. Böyle geçiyoruz. Şimdi miyuki boncuklar küçük delikalarla çalışıyoruz genelde. Delikalar biraz daha küçük olduğu için zaten bunun böyle geçmeye başladığınız zaman o ip içinde sıkışıyor. Şimdi şöyle geçtik. Üçgen oluşturuyoruz bakın. İpi aslında boncukların içinde düğüm atıyoruz. İlk üçgenimiz oluştu.
Buralarda da böyle boş şey yapmayın. İpinizi çekin. Bu ip oradan öyle yoksa şey yapar. Bir de şimdi burada siyah olduğu için çok belli oluyor oradan ip çıktı. Yakın renkler kullandığınız zaman mesela şey oluyor. Modeliniz bitiyor. O ip oradan çıkmış. Aynı renk. Fakat boncuklar böyle ışık değişiminde falan parlıyor. O ip orada böyle mat mat sırıtıyor. Bilmiyorum, benim tahammülüm yok bu tip şeylere. O yüzden ben onu söküyorum. Bazen çok sinirleniyorum. Hani ben bunu nasıl görmedim diye. Yani biz de hata yapıyoruz. Burada anlatıyorum ama her şey öyle çok güllük gülistanlık değil yani. Hata yapıyoruz. İnsanız, yapılır. Burada ben iki boncuktan yukarı çıktım. Zaten şu anda şey yapıyorum. Buradan çıkıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Tamam, bu gayet sağlam oldu. Şuradan çapraz çapraz çıkıyoruz boncuklarla. Buraya çıktım. Ben videolarımı yüklerken edit yapmıyorum. Yani doğal olsun istiyorum. Bu şekilde hani anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Merak ettikleriniz varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Miyuki'nin genelde bana şeyi soruyorlar. Hani bu boncuklarınız çok güzel parlıyor ve hiçbir zaman bu renkler bozulmuyor. Çünkü Miyuki'nin orijinal ve birinci kalite boncuğunu kullanıyorum. Evet, fiyatları biraz yüksek ama sonuç mükemmel. Bu ipi buradan kesiyoruz. Şöyle ve çakmakla yakıyoruz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.